Siz mesela Bismillahirrahmanirrahim'i otantik yazıyorsunuz ve otantik değerlendiriyorsunuz.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Ve ben 19 sayıyorum. 19 saymayanlara dalga geçiyorsunuz.
hı hı, hı.
Haklısınız. Yazı orada. Bu otantik bir yazım mıdır abi? KuranıKerim burada. Bana vahidi bir tane elifli bulun.
Ya, ya yok, bu bugünkü buradaki Kur'an'da yazılmıyor.
KuranıKerim'de hafızım ben hiç böyle yazıldığını hatırlamıyorum. Tek tek gittim baktım. Acaba bir yer önüme çıkarır da mahcup olurum diye bu Kur'an'ı o yüzden getirdim. Var mı KuranıKerim'de bir yerde vahid elifli olarak?
Elif bunu
19 değil artık. Buradaki çok iddialı cümlelerinizin altında sadece eskiden orada elif vardı. Buna dair şeyiniz var mı?
evet.
Yazma fotoğrafı bir şey.
Şimdi elif harfleri, hemze harfleri, elif ve hemze konusunda problem var.
Bir problem varsa abi niye bunu buraya aldın o zaman ki?
Dinle, dinle.
Yani iman ettiğiniz bu kitap size her zaman diyoruz ya, melekler eliyle mi verildi? Peygamber eliyle yazdırdı mı size? Ya da işte Allah gümüş tepside size bu kitabı kendi eliyle mi sundu ya? Ben anlayamıyorum. Gümüş tepsiye koydu. Alın bakalım ey ehli Kur'ancılar, ey Adem'in çocukları, ey Muhammed'in ümmeti. Bu Kur'an Muhammed'e indirmiş olduğum kitabın kendisidir. Alın bunu okuyun ve amel edin mi dedi.
1972 yılında Yemen'in başkenti Sana'nın kuzeyinde şehirle aynı ismi taşıyan caminin yenileme çalışmaları sırasında işçiler çatıdaki tavan arasında bazı eski parşömenlere rastladı.
Tüm belgeler yaklaşık 20 adet patates çuvalına tıkılmış ve bir Alman bilgin ve Kur'an uzmanı olan Doktor Gerd Puin'in bölgeye gelişinden 7 yıl sonra keşfedilene kadar orada kalmıştı. Puin çok geçmeden bu buluşun önemini anladı. Yerel asistanlardan oluşan bir ekiple çalışarak sayfaları dikkatle ayırdı ve binlerce fotoğraf kaydetti. Dört parça daha ilk bakışta dikkati çekiyordu. Belgeler Kur'an'daki ilk ve son bölümleri içeriyor ve mevcut hiçbir metinde olmayan bir şekilde mimari olarak cami çizimleri anlatılıyordu. Bu, Kur'an'ın kökenine ilişkin önemli bir kanıttı.
Man kann eben diesen Koran aufgrund der Zeichnungen und dieser
Metindeki çizimler ve tarihi sanat çalışmaları Kur'an'ın Emevi halifesi 1. Velid zamanından kaldığını gösteriyor.
kunsthistorischen Einschätzung sehr genau datieren auf die Zeit von Al-Walid, das heißt die Regierungszeit
Kendisi 705 ve 715 yılları arasında hükümdarlık yapmıştı.
5 und 715.
Bilinen bu en eski Kur'an, peygamberin ölümünden yaklaşık 70 yıl sonra yazılmıştı. Puin patates çuvallarındaki parçaların 1000 adet farklı kitaba ait olduğunu keşfetti. Bu parçalar ve günümüz standart Kahire metni arasındaki fark inanılmazdı. Bu eski parçalar stenografi benzeri bir yöntemle yazılmıştı. Noktalama işaretleri ve bazı kuralların göz ardı edildiği bu teknik yüzünden her kelime yaklaşık 30 farklı anlama gelebilirdi.
Şimdi Arap alfabesi nasıl bir alfabe olduğunu en azından Elif B T S'nin ne olduğunu bilen arkadaşlar, Kur'an okumasını bilen arkadaşlar bilirler ama olay o kadar basit değil dostlar. Arapça eğitimi almış olsanız bile Arap tarihi, Arapçanın tarihi çok daha başka başka bilgileri ihtiva eden bir konu. Çünkü peygamber zamanındaki alfabenin nasıl olduğu, nasıl bir fonetiğe sahip olduğu, nasıl bir yapıya sahip olduğunun bilinmesi gerekiyor. Bu yüzden de tarihçesinin bilinmesi gerekiyor. Arapçanın tarihçesi bilinmeli ki Arapça harfleriyle yazılmış olan <coughs> Kur'an'ın da tarihçesi hakkında bir şeyler bilinmiş olsun. Bu açıdan da önemlidir dostlar. Araplar, Hicaz bölgesi Arapları Arapçayı Hirelilerden almış. Hireliler de bunu Himyerlilerden almış. Hireliler işte milattan sonra 2. 3. asırda o bölgede hüküm süren, işte 500-600'lü yıllara kadar hüküm süren bir Arap krallığı, Sami bir ırka mensup. Hirelilerden önce de Himyeriler var. Himyeriler de milattan önce 100'lü işte 150'li yıllarda tarih sahnesine çıkıyorlar. Bunlar da milattan sonra işte bilmem kaçıncı, 5. 6. asra kadar hüküm süren bir Arap krallığı. Daha doğrusu Sami ırka mensup olan insanlar. O Arapça ile günümüz Arapçası arasında fark var mı? Tabii <clears throat> birçok farkın olduğuna dair bilgiler mevcut dostlar. Şimdi dostlar biz Türkçe'de Hani yazıldığı gibi okuruz deriz ya, okunduğu gibi de telaffuz ederiz. Arapça pek öyle olmayabiliyor dostlar. Yani Arapçadaki harflerin telaffuzu ve Arapçadaki yazım da çok farklı olabiliyor. Mesela met harfi denilen bir durum var. Uzatan harfler, işte elif, vav, y'ydi falan. Bunlar zaman zaman yazılır, zaman zaman yazılmaz. Met harfi yerine işte başka sistemler kullanılır. Asar dediğimiz sistem kullanılır. Neden kullanılır? Yazılırsa ne oluyor? Yazıldığında onun met harfi olduğunu biz nereden biliyoruz? Met harfi atıyorum elif yerine y yazılırsa ne oluyor? Değil mi? İşte elifi maksura falan filan. Dediğim gibi çok fazla teknik konu var. Arapça hakkında bir bilgi sahibi olan arkadaşlar ne demek istediğimi anlıyorlar. Bunları neden söylüyorum dostlar? Şunun için söylüyorum. Hani ileriki derslerimizde inşallah video konularında Kur'an'ın yazıya geçirilirken kullandığı birçok metotlar var dostlar. O metotların da bilinmesi gerekiyor. Mesela <coughs> daha öncesinde bahsettim, kısmen bahsettim herhalde. Hattı kıyasi, hattı ıstılahi metodundan bahsedeceğim ben dostlar. Yani bu öyle bir metot ki yani birçok kelimenin nasıl yazıldığıyla alakalı alimlerin kendi içtihadi çıkarımları var. O metoda dayanarak bir kelimeyi yazıyor alimler. Mesela zekat kelimesinin Z'si keskin Z mi olsun, Z mi olsun yoksa peltek Z mi olsun? Hangi harfle yazılmalı? Bunun kararını kim veriyor? Yani peygamber zamanında hangi harfle yazıldı? Bilinmiyorsa bir alim neden ona Z diyor? Veya işte T, mesela diyelim ki tabut. Tabut kelimesinin sonundaki T yuvarlak T mi olsun, açık T mi olsun? Yani bunu sahabenin de ihtilafını bildiğim için bu örneği veriyorum. Bazı sahabe diyor ki yuvarlak T olsun, bazı açık T olsun. Neden bu kararı veriyor? Bazıları da neden ona başka bir kelime işte T'yi cezmederek H haline getiriyorlar vesaire vesaire. Bunlar çok teknik konular. Bunlar Kur'an'a da yansımış olan konular. Yansıyınca da kelimenin yapısı değişiyor dostlar. Yapı değişince de anlam buğudu değişebiliyor. Anlam buğudu değişince hüküm değişiyor. Hal böyle olunca da sıkıntı oluyor dostlar. Bu açıdan Kur'an tarihinin iyi bilinmesi gerekir diyoruz. Ha, bunun yanında dostlar şöyle bir bilgi de var. Dediğim gibi vermiş olduğum aslında bilginin hemen hemen her cümlesi için bile belki 5-10 tane video paylaşımı yapılır dostlar. İnanın bundan emin olabilirsiniz. O kadar yoğun şeyler, bilgiler var. Mesela peygamber zamanında, özellikle sahabe zamanında, sahabenin Kur'an'ı yazı haline getirirken hem peygamber zamanında yazarken, peygamberin vefatından sonraki dönemde de yazarken mesela Hattı Mekki, Hattı Kufi, Hattı Medeni şeklinde, Hattı Nebati falan metotlar vardı. O metotların da yazım metot farklılığı vardı. O metotlara göre de sahabeler Kur'an'ı yazıyor idiler.
Kur'an'ın tarihini çok iyi bilmek için Arapçanın da tarihini bilmek gerekiyor dostlar. Bak nereden nereye geliyoruz? Bilmek gerekiyor ki böyle ayrıntıların olduğunu, bu ayrıntılar içerisinde boğulmadan şu musafın, yani Kur'an musafının yazıya aktarılırken hangi şeylerden geçtiğini insanlar bilsin. Yani bu Kur'an dediğimiz musaf peygamberin eliyle bize gümüş tepside sunulmadı. Bu bilinsin istiyoruz dostlar. O yalan yanlış şeyleri artık geçin gidin. Yani Pandora'nın kutusu açıldı. Yani Kur'an'ın tek bir harfi değişmeden gelmiştir. Yalanına kanmayın. Ben dindar kardeşlere söylüyorum. Sıkıntıya girersiniz. Şimdi tek bir harfi bile değişmeden geldi diyorsun. Sonra kalkıyorsun Hazreti diyerek övdüğün alimlerin, ehl-i sünnet alimleri üstelik eserlerine Kur'an'ın tarihiyle alakalı bak bilgiler sunuyoruz. O zaman işin içinden çıkamıyorsun. Ya insanlar demeyecek mi bu ne iş kardeşim ya? Değişmeyen bir kitabın başına bunlar gelir mi? Ben bunu çok özür dileyerek, çok özür dileyerek şuna benzetiyorum. Gerçekten söylemeye de hayal edeceğim ama söylemek zorundayım. İyi bir benzeti diye düşünüyorum. Kur'an'ın değişmeden geldiğini söyleyen bu insanlar bana göre şöyle bir örneklemeyle eleştirisi yapılabilir. Bir kadın bakire olduğunu söylüyor ama her yıl bir çocuk doğuruyor. Çocuk dünyaya getiriyor. Yani kadına demeyecekler mi? Bir anam bacım <laughs> hem bakire olduğunu söylüyorsun. Her yıl bu çocuk nereden geliyor? Vallahi ben de bilmiyorum ya. Bana bir şeyler oluyor. <laughs> Geliyor, bu çocukları doğuruyorum. Gibi yani. Kur'an'ın tek bir harfinin bile değişmeden geldiğini söyleyeceksin. Sonra Kur'an'ın tarihi konusunda bunlar kitaplarda yazacak. Biri kalkıp Kur'an değişmedi diyecek. Bu külliyen yalandır yahu. Sonra Kur'an'ın değişme meselesi sizi rahatsız etmesin dostlar. Kur'an'ın korunacağı özellikle, korunacağı değişmekten ziyade korunduğu iddiası, harfinin bile korunduğu iddiası. Yanlış söylemiş olmayalım. Kur'an'ın harfinin falan korunduğu yok dostlar. Ya size bu din bir şeyi anlatıyorsa, bazı şeyleri istiyorsa, istediği şeyler de sana naklolmuşsa bırak ya, orada kal. Senin mesela şirk koşmanı istemiyorsa bırak. Şirkle alakalı isterse 10.000 tane ayet yok olsun gitsin, sana ne yani? Takılma oraya. Senin bu Hicaz'ın ilahına tapmanı istiyorsa bu ilah, takılma. Yani Kur'an isterse tamamen yok olup gitsin. Bundan rahatsızlık duyma. Eğer sen harfi bile değişmeden gelmiştire inanıyorsan, bak bunlarla karşılaştığında bu sefer betona çakılıyorsun. Ya imanın zedeleniyor ya da karşıdaki insana çatıyorsun. Bak biz ne diyoruz? Hep bilgilerimizi ehl-i sünnet alimlerin kaynaklarından aktarıyoruz. Kesinlikle ehl-i sünnet alimin kaynaklarından aktarıyoruz ki mevzu yanlış anlaşılmasın. Kur'an'ın böyle bir tarihi var ya. Ümmet bu tarihi bize aktarıyor kardeşim. Ben onlara inanmayacağım da senin ya çok affedersiniz ama cavlak cavlak konuşan, içi boş sözlerle bize din kakalaması yapmaya çalışan o sahtekar hocalara mı inanacağım ben?
Bu mümkün olan bir şey değildir yahu diye düşünüyoruz. İnşallah yanlış anlaşılmayız dostlar. Söylediğim gibi Kur'an tarihi çok önemlidir. Kısa bilgiler sunuyoruz. Çok fazla ayrıntıya girmemeye çalışıyorum. İçim içimi yiyor ama gerçekten girmemeye çalışıyoruz. Çünkü bir iki konuyu bile konuşmak, yani onlarca video yoğunluğunda bir anlatımı zorunlu kılar. Bu da hem zamansal olarak hem de başka sebeplerden buna manidir dostlar. Çok fazla laf uzatmanın anlamı yok. Şimdi de bu kadar dostlar. Videolarımız devam edecek. Hoşçakalın.